Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım efendim. Dark Matter'ın beşinci bölümünü izledim. Yine oldukça keyifli, güzel bir bölümdü. Tabi dördüncü bölümün o etkileyici ve birçok şeyi açıklayan kısmından sonra beşinci bölümde çok fazla açıklama yoktu ama e, bu paralel evrende, evrenlerdeki gezilerimiz devam ediyor ve ben bu kısmı çok e, keyif alarak izliyorum. Hani ana hikayeden kopmuş bir yan şeyde e, farklı evrenlerde savrulmalarını izlemek Jason ve Amanda'nın oldukça keyifli. Şimdi ilk olarak e, bir önceki bölümde bu kutunun nasıl çalıştığını öğrenmiştik. İşte e, aslında böyle kapıları tek tek açarak değil, ilk önce zihninizde bir şey canlandırıyorsunuz ve ondan sonra oraya gittiğinizi e, gösteriyordu kutu bize. Yani dizi bize onu gösteriyordu. E, ve ben şey demiştim bir önceki bölüm değerlendirmesinde. E abi tamam o zaman bunlar işte şey Jason ailesini düşünecek, rahatlıkla gidecekler. Bundan sonrası iş kolay demiştim ama o kadar kolay olmadığını bu bölümde bize gösterdi. Öncelikle hem e, kalbinizde yani duygularınızla bir yere odaklanmanız gerekiyor. Yani korkmamanız gerekiyor, heyecanlanmamanız ya da sinirli olmamanız gibi. Yani o duygunuzu kontrol etmeniz gerekiyor. Bu da bir meditasyon gibi bir şey yaparak oluyor. İkinci olarak da gitmek istediğiniz şeyi çok spesifik ve özel bir şekilde tanımlamanızı istiyor. Bu biraz şeye benziyor. Hani Alaaddin'in sihirli lambasının üç tane dilek hakkınız oluyor ya da ne bileyim işte karşınıza bir cin çıkar, üç dilek hakkı verir size. Siz o dilek haklarında çok net bir şekilde tanım yapmanız gerekir. Eğer muallakta yaparsanız, çok geniş bir tanım yaparsanız e, bu karşınızdaki cinin size bazı oyunlar oynaması gibi bir durum olabiliyor. İşte mesela diyor ki adam üç dilek hakkında çok zengin olmak istiyorum diyor. E, adam gerçekten çok zengin oluyor ama o mesela atıyorum parayı yiyebilecek sağlıkta olmuyor. Ya da ne bileyim işte e, çok güçlü olmak istiyorum diyor. Çok güçlü oluyor ama işte başka bir problemi çıkıyor. Yani o tam, tam anlamıyla iyi tanımlayarak bir dilek dilemeni istiyor aslında cin senden. Hani o işin e, hilesi, triği o. Şimdi buradaki de, buradakinde de bu aleti çalıştırırken öyle net bir şekilde kafanda oluşturman lazım ki ve duygularınla onu beslemen lazım ki kapıyı açtığında karşına çıkan dünya gerçekten o istediğin, arzuladığın dünya olsun. Kötü Jason'ımız, yani diğer dünyaya geçmeyi başaran Amanda'nın dünyasından gelen Jason'ımız kafasında spesifik olarak istediği dünyayı çok iyi tasarlamış ve o dünyayı geçmeyi başarmış. Yani e, paralel dünyada tam olarak istediği hedef atışını yapmayı başarmış ve e, Jason, yani kötü Jason'ımız şu an şeyle birlikte, Daniel'la birlikte yaşayan Jason'ımız çok iyi bir şekilde bu kutuyu kullanmayı bilen birisi. İlk olarak ondan başlayalım. Efendim o kutuyu çok iyi kullanabildiği için kendi dünyasındaki Layton'la görüşmüştü eski arkadaşıyla ve ona şöyle bir teklifte bulundu. Bu kutuyu kullanabilmek için bir ilaç kullanmanız gerekiyor. Yani bir tüpte kendinize bir ilaç enjekte etmeniz gerekiyor ki zihniniz e, rahatlasın ve yeni, tekrardan yeni bir yolculuğa çıkabilirsiniz.
Bu ilaçlardan ondan az kalmıştı. Eski dünyaya dönüp ilaçlarını alıp gelip Layton'a tanesi bir milyon dolardan satmaya, e, satmaya anlaştılar. Yaklaşık elli tane falan aldı. Bu da elli milyon dolar olacağı anlamına geliyor. Layton çok zengin bir adam ve bunu kabul etti. Yani bu dünyadaki bütün zenginliği bırakıp işte hiç bilmediği paralel dünyalarda gezmeyi kabul etti kendisi. Ve bu sayede Jason e, iste, yani hayatı boyunca onlara yetecek kadar para elde etmiş oldu. Zaten arzu ettiği, hep e, keşke yapsaydım dediği dünyaya gelmek için e, bu dünyaya gelmiş. Bu dünyadaki Jason'ı sepetledi. Kendisi bu dünyaya hep istediği, arzu ettiği aileye kavuştu. E, parası yoktu. Biraz da param olsun istiyordu. Biraz hırslı bir adam. Yıllarca verdiği kararlar neticesinde e, ilk başta Daniel'ı reddedip e, çocuk yapmaktan vazgeçtikten sonra o pişmanlığı, daha sonra o pişmanlıktan sonra verdiği kararlar arka arkaya yanlış kararlarla farklı bir insana dönüşmüş. Farklı bir karakter edinmiş. Ve bu e, Jason e, üniversitede hocalık yaparak ömrünü geçirmek istemiyor. Para bulmak istiyor. Ve bildiği tanıdığı en zengin adam Layton olduğu için ona gidip e, kutunun nasıl çalıştığını vesaire öğretti. İşte bu şekilde çalışıyor, bu şekilde kullanacaksın dedi. Ve Jason'a, Jason ona her seyahat için kullanacağı o ilaç için bir para ödedi. Çünkü Jason'ın şey Layton'ın o ilaçla ulaşma şansı yok ama Jason kutunun nasıl çalışacağını çok iyi biliyor ve o ilaçla ulaşma şansı var. Layton'a kutunu, kutuyu kullanmayı öğretiyor ve öğrettikten sonra da hani onu sepetleyecek şeyleri almaya gitti, ilaçları almaya gittiğinde bu dünyadaki Jason ve Amanda'nın peşlerine düştüğünü, kutuyu kullanmayı bir süre sonra öğreneceklerini ve onların yanına geleceklerini bildiği için dizinin sonunda, şey bölümün sonunda inanılmaz bir şey dedi. Kutuyu mühürleyeceğim dedi. Yani kutunun önüne bir demir blok, mesela saç gibi bir şey monte edip onu lehimleyebilir veya daha sert bir önlem alabilir. Yani o kapının bir daha açılmaması üzerine kapayabilir kapıyı. Ve asıl Jason bu dünyaya geldiğinde, kapıyı açmak istediğinde kapı mühürlü olduğu için bu dünyaya geçemeyecek. Yani böyle bir plan kurduk kendi kafasında. Bu sayede hani tamamen bu dünyada kalacak, parası var, istediği hayatı elde etmiş olacak. Mutlu mesut bu dünyada yaşayacak. Hedefi bu. Kapısını da kapayacak. Layton'ı yollayacak, parasını alacak. Layton elli tane tüpü verecek. Bir daha bu dünya, şey kutuyu kullanmak da istemiyor. Yani bu paralel evreni tamamen kapattığı, kendisine has bir dünyasının olduğu hayatı devam ettirmek istiyor. Burada yaşayıp ölüp gitmek istiyor. Jason'ın planı bu. Yani kötü Jason dediğimiz Jason'ın. İyi Jason ve Amanda ise kutuyu nasıl kullanacaklarını bulduklarını düşünmüşken bir önceki bölümden, burada işte dediğim gibi duygularını ve fikrini çok iyi adapte ederek kutuyu çalıştırması gerektiğini öğreniyor. Tabii bunu öğrenirken bir ara bir boğulacak gibi oluyorlar. Denizin dibine boğuluyorlar. Bir başka yerde gidiyorlar. Ee, evet, karısı ve çocuğu var. Paralel evrendeler ama E, hastalık yayılmış. Hastalığın yayıldığı bir evrene gitmişler. Başka bir paralel, yani kendi dünyasında değil başka bir paralel evrene gitmişler. E, o şehrin bomboş olması, hastalık, pandemi dönemi hissiyatı falan onu çok güzel yapmışlar. Bu paralel evrendeki dünyaların C G I'leri, görsel efektlerini çok iyi yapıyorlar. E, zaten çekim kaliteleri de çok iyi, oyuncular da çok iyi. Dizi değil de adeta bir uzun metre, uzun bir film izliyormuş hissi uyandırdı bende. Bu paralel evrenlerde gezmeye devam ederken Blair'le karşılaşıyorlar. Ha bu arada söylemeden geçmeyeyim onu. Kötü Jason'ımız e, Layton'la gezerken diyor ki sınırsız sayıda paralel evren var. Hepsine gidebiliyor muyuz diyor. O da diyor ki hayır, hepsine gidemiyoruz. Sadece bizimle bağlantılı olan, yani bunu böyle üstte dizilmiş kağıtlar gibi, katlar gibi düşünün. Sadece bizim bulunduğumuz kat ve çevresindeki katlara gidebiliyoruz. O sonsuz şeylere gidemiyoruz. Yani bizim doğduğumuz ve bizim var olduğumuz evrenlere gitme şansımız var. Bizim hiç doğmadığımız, var olmadığımız alternatif senaryolara gitme şansımız yok. Yani mesela dünyayı işte bunlar daha doğmadan yaratıkların işte işgal ettiği ya da mesela atıyorum dinozorların kafasına meteorun düşmediği bir paralel evrene, hala dinozorların yaşadığı bir paralel evrene gitme şansları yok. Böyle bir ihtimalleri yok. Ancak kendi dönemlerinde gerçekleşen felaketlerin de olabileceği dönemlere gitme şansları var. Çünkü sadece o şeylerde, hikayenin onların var olduğu kısımlarda, o paralel dünyalarda e, hayat bulma şansları var. Yani hikayeyi yazan senaristlerin tasarımı bu şekilde olmuş ve çok mantıklı. Ya senaryoda neredeyse hiç açık bulamıyorum. Hep böyle çok zekice ta-, e, düşünülmüş bir senaryo ile karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorum. Eğer sizin kafanıza şu ana kadar, en azından bu bölüme kadar takılan, abi böyle diyorsun ama bak burada şöyle şöyle bir hata yapmışlardı, böyle bir eksikleri vardı dediğiniz bir bölüm varsa onunla ilgili yorumları aşağı yazmanızı isterim. Ama lütfen sonraki bölümlerde, daha henüz izlemediğimiz bölümlerdeki izlediyseniz bunlarla ilgili bir şey yazmayın. Çünkü izleyeceğim ve tat kaçıran, sürpriz kaçıran spoiler yemek istemiyorum. Lütfen böyle bir şey yazmayın. Zaten hani yazmanız, yazsanız bile yorumlarda bunu göstermem, engellerim ama ben de bu <laughs> yorumu yemiş olmak istemem. Şimdi paralel evrenlerde gezerken Amanda ve Jason Blair'le karşılaşıyorlar. Bu Blair, Jason'ın evreninde e, Daniel'ın arkadaşı. Me-, şey, meslektaşı değil de aynı yerde çalışmıyor. Ne demişti? E, psikoterapist gibi bir şey, öyle bir şey demişti yanlış hatırlamıyorsam. Fakat e, Amanda'nın dünyasında bu deneklerden birisi ve hani bu işte üç tane adam yolladık demişlerdi ya, onlardan birisi Blair. Yani yollanan kişilerden birisi. Ve Blair bu evrenlerde gezmiş gezmiş sonunda tıkanmış kalmış. Daha ilerleyemiyor. Psikolojik olarak, hani o mental olarak o yolculuktan çok yorulmuş ve hazır değil, korkuyor. Herhalde çok korkunç evrenlere gitti. Hani evrenler o kadar sonsuz ki nasıl bir şeye gittiğini hayal bile edemiyoruz. Yani inanılmaz garip bir dünyaya gitmiş olabilir. Ve şey Blair bu durum sebebiyle artık orada Tıkanmış kalmış, bir evrende tıkanmış kalmış, orada takılmış. Takıldığı evrende çok korkunç bir evren. E, yaklaşık on on beş santim büyüklüğünde çekirge benzeri ya da uçan böyle e, insan eti de yiyebilen, bulduğu her şeyi yiyebilen canlıların yaşadığı bir dünya. Yani onların felaketi, onların distopik dünyası da öyle bir yer. Kapıları, camları hep kapamış, havalandırmaları kapatmış. Orada o binanın içinde, tesisin içinde bu şeyin yapıldığı, e, şirketin, Layton'ın şirketinin içinde e, az sayıda yiyeceğiyle, az miktarda yiyeceğiyle birlikte ve az sayıda tüpüyle birlikte orada duruyor. Kendini ileriki yolculuklara hazırlıyor orada. Orada oturmuş. İşte bir şeyler yiyor, dinleniyor. Orada bir süre zaman geçirecek. Yani bir durak gibi kullanıyor o evreni. Çünkü evrende zaten kimse de kalmamış. Sadece dışarıda korkunç sinekler var. İşte çok sağlam zırh gibi kıyafetler giyinip dışarı çıkıp yiyecek buluyor, getiriyor. Yiyeceklerini yiyor, işte gelebilen böcekleri öldürüyor. Orada işte elinde silahıyla birlikte bir süre daha belli ki orada yaşayacak ve henüz mental olarak bir yolculuğa çıkmaya hazır değilim diyor kendisi. Blair sayesinde orada bir süre dinleniyorlar. Blair'ın bir not defteri var. İşte bu yolculuklar sırasında yaşadığı tecrübeleri not almış. Onları Jason'a veriyor ve Jason bu sayede belki ileriki kısımlarda ne yapması gerektiğini, bu yolculukla ilgili önemli bilgiler edinmiş olacak. Böylece Blair sayesinde de bazı yeni yolculukla ilgili yeni bilgiler edinmiş olacağız. Tabii henüz onlar hakkında mesela orada yazı yazarak e, ailesinin yanına gitmeye çalışıyor ama başarısız oluyor. Mesela çok kendisini rahatlatıp rahatlatıp böyle adeta engin denizlerde gibi hissedip kapıyı açtığında ise kendilerini okyanusun ortasında bulmuşlardı. Yani evet, çalışma mantığını çözdüler aletin, fakat tam olarak bunu, yani o hani şey gibi araba sürmeyi bir videodan mesela izleyip görebilirsiniz ama pratikte bunu nasıl yapılacağını teoride çözdüler ama pratikte nasıl uygulayacaklarını henüz çözebilmiş değiller. Bu ara e, bu Amanda'nın ve kötü Jason'ın dünyasındaki Layton e, bu kutuya girmişti. Ondan haber alamadık. Büyük ihtimal öldü. Belki bir sürpriz olarak sonraki bölümlerde karşımıza çıkabilir. Son anda böyle bir anda Layton yaralı bir şekilde gelip ulan beni orada bıraktınız pislik herifler gibi bir dönüş yapabilir. Öyle de kötü bir şey ki oraya girdiğinizde sizi kurtarmaya gelebilecek pek kimse yok. Yani çok büyük bir şans eseri karşılaşabilirsiniz. Blair'ın bu şekilde karşılaşmış olmaları bence ilginçti. Bence hiç böyle paralel evrenlerde gezen biriyle karşılaşmamaları gerekiyordu. E, o kadar dünya arasında bunlar nasıl düşündü, ne yaptı da Blair'le aynı e, hayal kurgusuna e, şey yapıp kafalarında o kurguyu oluşturup aynı dünyaya düştü. Tabii burası biraz şey olmuş, hani olmamış gibi. Ha bak mesela bunu eleştirebilirim. Bu kısmı olmamış gibi. Bence Blair'le hiç karşılaşmamaları lazımdı. Çünkü o kadar çok paralel evren var, o kadar çok düşünce var ki insanların kafasında. Aynı kapıdan geçme ihtimalleri, aynı paralel dünyaya girme ihtimalleri oldukça düşük. E, bence Blair'le aynı şeye geçmeme lazımdı ama orada işte hikayenin, senaryo, senaryonun gidi, gidişi gereği Amanda ve Jason'ın biraz dinlenmesi, belki bazı bilgiler alabilmek için Blair'le karşılaştırmaları gerekiyordu ve o şekilde karşılaşmış oldular.
Ee, seri güzel gidiyor. Bu Jason'ın, kötü Jason'ın kapıyı mühürlemesi olayı var. Bu mühürlediklerinde e, iyi Jason ve Amanda nasıl buraya girecekler? Bu ara Amanda ve Jason bu yolculuk sırasında ciddi anlamda samimileştiler ve duygusal bir aralarında bağ oluştu. Ee, geri döndüklerinde Daniel bu durumu kabullenecek mi? Ya da Amanda mesela onların dünyasına gittiğinde onların dünyasında yaşayabilecek mi? Bir de mesela Blair'ın söylediği bir şey var. Alternatif bir evrene gittiğinizde ne kadar oraya uyum sağlamaya çalışırsanız çalışın, orada hep böyle bir şey hissediyorsunuz diyor. Yani evet, paralel evrene gittin, orası her şey çok güzel gibi gözüküyor ama o dünyaya ait olmadığını zam- zaman içerisinde, o zaman ilerledikçe e, hissediyorsunuz ve bu sizde bazı psikolojik sıkıntılar yaratabiliyormuş. En azından Blair'ın söylediği şey bu. Sonuçta orada e, şeyle birlikte Jason'dan önce gittiğini varsayacak olursak bir yıldır Jason kayıp olduğunu vars olduğuna göre belki Blair bir buçuk yıldır bu evrenlerde seyahat eden birisi. Belki aylardır bu evrende sıkışmış kalmış. Yani çok uzun süre bir evrende kalmış ve o evrenin ona nasıl etkileri yaptığını e, arkadaşlarına anlattı. Bunlar da tabii önemli noktalar. Mesela Amanda bütün her şey iyi gitse, Jason o dünyaya gitse ve Amanda o dünyada kalmak istese bile, ki orada da bir Amanda var. E, burada nasıl kalacak ve bu dünyanın, yani paralel bir dünyada yaşamanın uzun süre etkileri ona nasıl etki edecek? Orada durabilecek mi veya tek başına geri dönebilecek mi? Orası önemli. Bu şeydeki e, asıl Jason'ın dünyasındaki Layton'ın seyahatlerinde nasıl şeylerle karşılaşacak? Acaba bize onu anlatacak mı, yoksa kapı mühürlendikten sonra o Layton'la da hikayemiz bitecek, bambaşka bir e, yönde mi ilerleyecek? Bunların hepsini göreceğiz. Oldukça sürükleyici, keyifli gidiyor. Bölüm bölüm izledikçe videolarını çekmeye devam edeceğim, çalışacağım. Bununla birlikte House of Dragon, işte Star Wars dizisi ve benzeri dizilerin bölümlerini izledikçe veya başka filmler, dizileri izledikçe bunların da yavaş yavaş böyle videolarını sizinle paylaşmaya, sohbetlerimizi yapmaya devam edeceğim. Ee, diyebileceklerim bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.